Hanımlar, üzerinizdeki palto, ceket ne varsa değerli eşyalarınızı, kolye, bilezik lütfen çıkarır mısınız? Ona lüzum yok. O kalabilir.
Hoş geldin. Hadi Allah kurtarsın.
Allah kurtarsın. Allah kurtarsın.
Sağ ol. Sizi de.
Canım benim, çok güzel oldu.
Kız çiçeklerle mi konuşuyorsun? Alemsin vallahi.
Ne kadar yedin?
Efendim?
Efendini yiyeyim. Yani ne kadar ceza aldın? Kaç yıl, kaç gün, kaç ay?
Bilmiyorum.
Anlaşıldı. Tutuklu bu. Bak. Buna döne derler. Adı bu. Suretini kafana kazı. Benim adım da İplik. Hikayesi uzun. Ben bile gerçek adımı unuttum. Bir meşgulün, bir ihtiyacın olursa bana söylersin. Ben döneye söylerim. O halleder. Dönenin bir isteği olursa bana söyler. Ben sana söylerim. Sen de yaparsın.
Mesela dönenin temiz çarşafa ihtiyacı var. Temiz çarşaf da sende. Sana ne yapmak düşer?
Bilmem. Ne yapmak düşer?
Çarşafı döneye vermek düşer. Merak etme, çarşafsız kalmazsın. Döne de çarşafını sana verecek. Allah kurtarsın.
Hayırdır döne? İplik, ne yapıyorsunuz burada?
Yeni gelene Allah kurtarsın dediydik hoca.
Ne o çarşaf elindeki?
Çarşaf.
Kimin?
Aa bunun.
Niye senin elinde?
Yeni geldi gariban. Yani yardım edelim, eli işe değmez, acemidir dedik. Yatağını seriyordum.
Aferin sana İplik.
Sağ ol hocam.
Geçmiş olsun.
Sağ ol.
Adın ne?
Cemile.
Benimki de Hatice. Hadi gel sana çay ikram edeyim. Burada adettir. Hem biraz sohbet ederiz, efkârını dağıtır. Hadi gel.
Bilmem ki.
Hadi hadi gel. Gel. Bu arada İplik de çarşafını serer.
Tamam hocam. Serer.
Bu döne iplik gibiler benim gibilerden çekinirler. Siyasilerden yani. Senin vukuatın nedir Cemile?
Ben bir hata yaptım.
Ne hatası? Anlatsana, açılırsın.
Bir hata yaptım.
Cemile, ben fakültede hocayım. Kitap yazarım. Yazılarım gazetede çıkar falan. Hükümet yazılarımı beğenmedi. Milleti bölüp halkı hükümete karşı kışkırtıyormuşum. O yüzden buradayım işte.
Nerede hata yaptım? Bir bilsem.
Ben biraz uzanayım. Yorgunum.
Tamam Cemile, nasıl istersen. İyice dinlen, daha sonra uzun uzun konuşuruz.
Ne o Cemile? Sıktı mı?
Ne?
Alyansın dedim. Sıktı mı? Yoksa ağırlık mı yapmaya başladı? Ha?
Gel. Ver şunu.
Bağırma. Bağırma.
Kes. Buraya. Öyle bir şey yok.
Bağırma.
Ver şunu elini, ver şunu. Ver diyorum sana.
Bağırma. Gebertirim seni. Bağırma. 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 Bağırma.
Sabuna bastın. Ayağın kaydı düştün, tamam mı? Başını da helal taşına çarptın. Adımızı okursan bitiririz seni. Anladın mı?
Tık şunu helanın birine. Kapıyı da çek.
Nerede bu kız ya? Cemile'yi gördün mü?
Görmedim.
Cemile nerede?
Konya Ovası'ndan ayol. Sağında değilse solundadır. Bakıver oralar.
Cemile? Cemile? Cemile! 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 Yardım edin! Cemile! Yardım edin kızlar! Ne oluyor? Kızlar! Cemile! Cemile!
Ne olmuş Cemile?
Bilmiyorum kızlar. Bayılmış. Hadi yardım edin. Yatağına götürelim. Cemile. Ay ne olmuş? Dikkat, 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 dikkat. Dikkat yavaş.
Biraz daha iyi misin Cemile?
İyiyim.
Dinlen biraz daha.
Cemile Hanım, iyi misiniz? Doktor bey ne oldu?
Gece tuvalete gitmiş. Yerdeki sabunu görmemiş. Üstüne basıp düşmüş. Öyle anlattı.
Şu kadının haline bakın. Dayak yediği her halinden belli.
Kendisi düştüğünü söyledi.
Buna inanmak sizin de işinize geldi, öyle değil mi?
Ben ne yapabilirim? Doktorum ben, polis değil. Ayrıca kendisi şikayetçi değil. Kim ne yapsın?
Öyle ya. Kim ne yapsın? Eğer sineye çekerseniz, kararlı ve dirençli olmazsanız, daha çok sabuna basıp düşersiniz Cemile Hanım. Benden söylemesi.
Bana saldırdılar. Dövdüler. Alyansımı aldılar.
Kim yaptı?
İplikle döne.
Berin Hanım. Merhaba. Sizi arıyordum Berin Hanım. Annenizle ilgili bir şey vardı, onu size anlatmam lazım.
Ne oldu?
Dün gece Cemile Hanım'ı biraz hırpalamışlar.
Ne?
İki mahkum saldırmış. Cemile Hanım'ı dövüp alyansını almışlar. Tehdit etmişler.
Ah, ama bu nasıl olur?
Maalesef cezaevinde böyle şeyler oluyor.
Annem nasıl? İyi mi peki?
Ben kendisiyle görüştüm. Revirde yatıyordu ama iyi sayılır. Cemile Hanım saldırganların isimlerini verdi. Biri Döne, diğeri İplik diye biri.
İplik mi?
Lakabı herhalde. Cemile Hanım'a sahip çıkın. Olanları hafife almayın sakın.
İyi misin Cemile?
İyi misin Cemile?
E işte. Biraz uzanayım.
Geçmiş olsun.
Sağ ol.
Geçmiş olsun.
Cemile nasıl oldun? İyi misin?
E işte.
Geçmiş olsun.
Sağ ol.
Geçmiş olsun Cemile kardeş. Ne dedik ki? Allah Allah.
Merhaba.
Merhaba. Gecenin bu vaktinde rahatsız ettim seni. Kusura bakma.
Beni istediğin zaman arayabilirsin demiştin.
Ben de bunu güvenerek aradım seni. Annemi Dövmüşler. Cezaevinde birileri onunla uğraşıyormuş. Avukatı annenize sahip çıkın demiş. Annemi dövenler alyansını almış. Bizim aklımız ermez. Elimiz yetmez. Ne yapacağımızı bilemedik. Yardım edecek kimsemiz de yok. Durumumuz iyi değil.
Gel benimle.
Hoş geldiniz Soner Bey. Bir isteğiniz var mıydı Soner Bey?
Çıkabilirsin.
Peki efendim.
Birinin adı Döne. Öbürüne iplik diyorlarmış.
Yarın hallederim.
Yarın değil, şimdi.
Şimdi gider hallederim.
Hadi.
Kalk.
Ne oldu?
Kalk benimle gel.
Ne oluyor be? Daha kargalar kahvaltı etmeden.
Sen çık. Duvarın dibine geçin. Arkanızı dönün.
Hayırdır müdürüm sabahın köründe?
Kes!
Dönün.
Sen de kimsin lan?
Adım Süleyman. Başka bir şey bilmeniz lazım gelmez.
Abi vurma. Ayağının altını öpeyim abi.
Yaş tahtaya bastınız.
Söyle abi, yanlışımız neyse düzeltelim.
Cemile'den uzak duracaksınız. Kılına zarar gelirse sizden bilirim. Anladınız lan!
Anlamaz olur muyuz hiç?
Kadının alyansını almışsınız. Zorla.
Geri veririz.
O kadar mı?
Elini öper, özür dileriz.
Gardiyan! Görüş bitmiştir.
Telaş etme Cemile kardeş. Kötü bir niyetimiz yok. Biz bir yanlış yaptık. Niyetimiz yanlışımızı düzeltmek. Müsaade buyur. Kusurumuzu affet Cemile kardeş. Affetmek büyüklüğün şanındandır.
Artık ayağının altında dolaşmayız. Öp kız Cemile ablanın elini.
Afet Cemile.
Gel.
Döne ve iplik denen kadınlarla gereken konuşmayı yaptım Soner Bey. Ciddiyetimiz ve hassasiyetimiz konusunda şüpheye yer vermeyecek şekilde ikaz ettim kendilerine. Bir daha Cemile Hanım'ın semtine bile uğrayacaklarını sanmam. Ama yine de vaziyet kontrolümüz altında olacak.
Güzel.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.